Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısına ve resepsiyona Suriye krizi damgasını vurdu. Yaptıkları açıklamalarla restleşen Obama ile Putin arasındaki gerginlik resepsiyondaki kadeh kaldırmaya da yansıdı. New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısında en önemli gündem maddelerinden biri Suriye kriziydi.
Distinguished heads of state and government,
Liderler peş peşe önemli açıklamalar yaptı.
But while military power is necessary, it is not sufficient.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama yaptığı konuşmada Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad için sert sözler sarf etti.
Good afternoon
Obama, üzerlerine varil bombaları atarak masum çocukları katleden bir tiran ifadesini kullandı.
to the people strengthen international cooperation, including between former adversaries. But we are facing.
Rusya lideri Vladimir Putin ise Suriye ve Esad konusunda farklı düşünüyordu. Son on yıldır ilk kez bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap eden Putin, hepimiz farklıyız ve bu farklılığa saygı duymalıyız. Gücümüz farklılıklarımızdan geliyor. Rusya diğer ülkelerle çalışmaya hazırdır.
in South Sudan, United Nations missions have never.
Suriye hükümetiyle işbirliği yapmamak dünya için bir hatadır dedi. Obama ile Putin arasında genel kurul toplantısında yaşanan gerginlik, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un liderler için verdiği hoş geldiniz resepsiyonuna da yansıdı.
Good afternoon to the people we
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama aynı masayı paylaştığı liderlerle teker teker kadeh kaldırdı. Sol tarafında bulunan Putin'i ise es geçti. Obama bir ara kadeh tokuşturmak için yerinden kalkmaya girişen Putin'i görmezden gelince Putin de zor durumda kaldı. Bu durum Putin'in yüzüne de yansıdı. Aynı masayı paylaştığı kişilerle genel kurulun açılışı onuruna kadeh tokuşturan Obama, sol yanında ikinci sandalyede oturan ve görmezden geldiği Putin'le kadeh tokuşturmadı. Resepsiyonda iki lider arasındaki soğuk havanın nedeni Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Suriye konusunda atışmalarına dayandırıldı. İki liderin Suriye'yi görüşmek üzere bir araya geldiği toplantıda ise Esad'ın durumu tartışıldı. Rusya'nın Esad'ı radikallere karşı bir siper gibi görürken, Amerika'nın Esad'ın devam etmesine mezhepsel çatışmayı alevlendirecek gözüyle baktığı belirtiliyor.
Over the past seven decades, we've witnessed enormous power to resolve conflicts and protect.
Amerikan tarafı iki liderin Suriye'de siyasi çözüm konusunda uzlaştıklarını ancak Esad'ın geleceği konusunda anlaşamadıklarını ifade etti.